Merhaba arkadaşlar. Bugün Zen Browser tarayıcıyı bilgisayarımıza nasıl indirebiliriz, bunu göstereceğim. Öncelikle tarayıcımıza giriş sağlıyoruz. Buradan google.com'a giriyoruz ve buraya Zen Browser yazıyoruz bu şekilde. En üstteki yerde reklam olabilir. Buna dikkat edin. https zen-browser.app yazan siteye erişim sağlıyoruz. Burada tekrardan linki kontrol ediyorum çünkü yanlışlıkla başka bir şeyler de indirmiş olabilirim. Yani orijinal sitesinden indirmeye kesinlikle dikkat edin. Burada hiçbir şeye dokunmadan buradan aydınlık karanlık tema yapabiliyorsunuz siteyi. Sağ üstte bulunan Download seçeneğine bir kez tıklıyorum. Aşağıda Download for Windows yazıyor. Buna bir kez tıklıyorum. Ve burada masa üstünü seçiyorum. Kaydet seçeneğine tıklıyorum. İndirmeyi burada bekliyorum. İndirmeleri temizledim. Opera'yı kapattım. Sayfayı bir kez yeniledim. Buraya kurulum dosyası geldi gördüğünüz gibi. Buna çift tıklıyorum. Gelen uyarıya evet diyorum. Next diyorum. Next diyorum. Install diyorum. Ve buraya kısa yolu geldi gördüğünüz gibi. Bekliyorum. Buradan finish diyorum. İleri butonuna tıklıyorum. Skip diyorum. Next diyorum. Next diyorum. Next diyorum. Dive in diyorum. Zen Browser açılmış oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyorum. Kısa yol tuşunu görev çubuğuna sürükle bırak yöntemiyle sabitliyorum ve kurulum dosyasını ve kısa yolunu siliyorum. Geri dönüşümden de siliyorum daha düzenli çalışmak için. Zen Browser'a şimdi bir kez tıklıyorum. Buradan Don't diyorum. Bir daha bana uyarı vermesin. Ve burada tarayıcımız açıldı arkadaşlar. Bu tarayıcı normal tarayıcılardan farklı. Nasıl kullanıldığını da ilerleyen videolarımızda sizlere gösteririm. Bu video işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.